Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere düz renk kupalara nasıl desen yapılır onu anlatacağız. Hazır Öğretmenler Günü de yaklaşıyorken güzel bir hediye alternatifi olabilir diye düşünüyoruz. Malzemelerimizi Çınar şimdi size sayacak. Evet Çınar'cığım.
Düz renk kupalar, bir tane kap ve kapın içine bir tane su.
Evet.
Sonra renkli ojeler ve
Kürdan.
Kürdan. Kürdan bir de.
Başlayalım mı peki?
Evet, başlayalım bence.
Tamam. Önce senin kupanla başlayalım mı?
Evet.
Tamam. Ne renk peki oje olsun istersin?
Sarı ve yeşil olsun.
Ben senin için kürdanı açayım. Dökülecek mi dersin?
Dökülür bence, dökülür.
Açamıyorum. Açtım. Bir de sarı mıydı?
Evet.
Wow. Evet, suyun içine damlatıyoruz. Biraz da yeşil yapalım. Bakalım nasıl çıkacak. Evet. Bence çok güzel bir şey çıkacak. Al bakalım. Beraber yapalım. Hazır mısın? Aa, içine nasıl girdi? Ay. <laughs> Çok güzel görünüyor.
Ama yanlışlıkla içine su girerse içini suyla
Ha.
havluyla kurulayabilirsiniz.
Evet. Çok hoşuma gitti ama baksana. Çok güzel görünüyor.
Evet. Şimdi isterseniz diğer renk kupalarına da geçelim.
Bu senin.
Hı hı.
Tamam.
Şimdi de bu Betül öğretmenime. Öğretmene de mavi ve altın rengi yapalım.
Şimdi Betül öğretmenine. Bu olur mu? Sen onu bir aç bir dakika. Ben bunu bir kapatayım orada. Moru açabilirsin. Evet. Yardım edeyim mi? Böyle açıyoruz. Sen dökmek ister misin?
Yok, ben karıştıracağım sadece.
Kupayı ben mi yapayım? Beraber yaparız onu, olur mu? Geliyor. Ama dökülmüyordu. <laughs> Oh.
Biraz da altın rengi yapalım.
Yapalım.
Şimdi biraz karıştırayım.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım. Dur.
Tutuyor musun?
Hı hı.
Geliyor. Wow.
Oo.
Çok güzel oldu.
Evet.
Değil mi?
Bayağı güzel oldu ha.
Kesinlikle, baksana. Gösterelim bir de.
Böyle desen çıkar. Şimdi yancı öğretmeni yapıyoruz.
Evet, kabımızı temizledik. Şimdi ona yeteri kadar su koyalım. Şimdi diğer öğretmenimize. Oo, siyah beyaz.
Yancı öğretmenimizi yapalım.
İçine altın rengi de mi koyalım? Tamam, koyalım. Gel istersen yanıma. Merak etme. Tabii ki isteyebilirsin. Merak etme.
Hallederiz onu. Tamam mı? Bakalım nasıl olacak?
Altın rengini de koyuyoruz şu anda.
Evet. Hazır mısın?
Hazırım.
Şöyle yapalım.
Önce öğretmeninki çok güzel olacak bence.
Bilmiyorum. Geliyor. Woo!
Bakayım ben de.
Wow.
Şimdi teacher'ınkini yapıyorum. Teacher'ınki de mor ve siyah beyaz. Mor ve siyah beyaz.
Bunu böyle aşağı koyalım. Bir dakika Çınar'cığım. Bu kabımızı alalım. Yine altın sarısı olacak mı?
Ha. Hayır.
Hayır. Tamam, kapatıyorum o zaman.
Siyah beyazı yine alalım.
Tamam, onu kapatmamıştım zaten. Gelmiyordu. Hadi. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gel bakalım. 1,
2, 3.
Biraz daha batıralım mı şu tarafa? Değişik gelsin.
Bakayım. Wow.
<laughs> Çok tatlı oldu bu da. Değişik oldu değil mi? Evet. Eğer siz de evde
Bunları yapmak isterseniz annenizin ojelerini dışarıdan birkaç tane kupa alabilirsiniz.
Evet.
Sonra da ama annelerinizden izin alın ki çünkü annelerinizin ojelerine de ihtiyacınız var.
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Sen de güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki videomuzda yine görüşürüz.